Kafa tasarımı evde unutulan motor K T M dokuz yüz doksan'la beraberiz. The Sniper, keskin nişancı ismini vermişler. Şimdi hemen şöyle bir bakalım. Beğendiğimiz yanlar oldu, beğenmediğimiz yanlar oldu bakarken. Öncelikle kafa tasarım böyle fütüristik bir şey yapmışlar. Değişir mi bilmiyorum. Hani normalde K T M prototip testlerinde bu kafa yapısını kullanıyor. Ee, bunu direkt böyle mi çıkartacak, böyle mi kullanacak hala emin olamadım. Yani çok farklı bir e, şey. Alien filminde bir e, yaratık vardı. Bayağı bir ona benziyor. Görüntüsünü bulabilirsem videoya koyacağım. Şurada bir led var. Burada da bir led var. Bu büyük ihtimalle uzun için ikisi de mercekli şekilde gündüz farlarını da buraya koymuşlar. Yeni üç yüz doksan Duke'da da e, böyle bir tasarım yapmışlardı. Seven oldu, sevmeyen oldu. Ben bir şey diyemem ama e, böyle aykırı olduğu kesin. K T M'de zaten aykırılıkların markası. Şöyle bakalım, selektörü de o da çalışıyor. Çok güzel. Şimdi bu tartışılır. Bu işin dizayn kısmı. Diğer özelliklerine de bir bakalım. Şimdi mesela beğenmediğim bir şey. Hemen buraya geldik. Ne gördük? Başı çok kalabalık vardı. Burası ana baba günü diyebileceğimiz bir duruma geldi. Çekim yapmak inanın çok zorlaştı. İlk basın günü gibi değil açıkçası. üç yüz milimlik diskler var. Brembo ismini de göremiyoruz. Dolayısıyla Sniper dediğin motorda ben üç yüz değil de üç yüz yirmi gibi bir disk beklerdim. Brembo'yu da görmeyi açıkçası isterdim. Büyük ihtimalle bunun R versiyonu çıkacak ve e, bu olay R versiyonunda gelecek diye açıkçası e, düşünüyorum. Böyle yapacaklardır herhalde. Çünkü fiyatını da bir yandan uygun tutmaya çalışıyorlar. Herhalde niyetleri oydu. E, kırk üç milimetre W P Apex süspansiyonları görüyorsun burada. Bunlar büyük ihtimalle K T M Power Parts'la gelecek olan malzemeler. Ayarımız mevcut. Ayar var. Ekranımız da e, mevcut. Burada lap timer'ı ıvırı zıvırı var. yüz yirmi üç beygir L J sekiz C bloğu, iki silindirli. K T M'nin son dönemki Duke'larından tanıdığımız blok. Burada da yerini bulmuş durumda. yüz yirmi üç beygir az bir güç değil, ciddi bir güç. E, bu motorun hafifliğiyle beraber çok ciddi bir e, hızlanmaya ulaşacağını ve virajlarda kullanmasının çok keyifli olacağını düşünüyorum. Fren konusu beni biraz düşündürdü. O biraz şey. İşte launch kontrolü mevcut. beş farklı sürüş modu mevcut. on farklı debriyajın bu kayma o ayarı var ya, kaydırmalı debriyajın on farklı bunun ayarı yine mevcut. Acayip acayip şeyleri eklemişler. Bak <laughs> adamlara bak. Lastiği yakmışlar. Yanmış lastiği buraya koymuşlar. Bu da bir yine tabii şov gösterisi.
Arka maşayı biraz esneyebilecek şekilde yapmışlar. Bunu da yine sitelerini yazmış adamlar. Niye? Çünkü yollar mükemmel değil. Yolda gazlıyorken bu bozuklukları da yine, e, şasinin esneyerek toparlaması lazım diyorlar. Yazdıkları bu. Ama ben bunun hala bir prototip olduğunu düşünüyorum. Hala da bence esas far tasarımını görmediğimize inanıyorum. Yani buna inanmak istiyorum diyeyim. Çünkü burada herhangi bir stop vesaire yok. Bunu sırf fuarda göstermek, bence yetiştiremediler bunu. Tamam mı? Fuara yet-, gösterebilmek için en azından böyle bir şey yaptılar diye düşünüyorum ama bu sadece benim tahminim. Ama ne oldu? Konuşuldu. Şu an konuşuluyorlar ve gündeme gelmiş vaziyetteler. Şöyle geçelim. Ya bu kalabalıkta da olsa bak, adam benim elimde kamerayla geldiğimi görüyor. Bana ufak hemen bir yer açma niyetinde. Şöyle bir geçelim. Orada da beyefendi bir şey çekiyordu. İzin istedim, geçtim. Diğer taraftan şu egzoz tarafını da bir göstermek istiyorum. Şöyle oraya doğru uzayacağım. Ecik korumayı da yine buraya eklemişler. Büyük ihtimal bu da Power Parts'tadır. Buraya geldiğimizde yine Power Parts bir aksesuar görüyorsun. Akrapovic'i de koymuşlar. O da yine Power Parts aksesuarlarından biridir diye düşünüyorum. W P Apex yazmışlar hemen buraya. Hop şöyle geldik. Yani iki bin yirmi üçte, e, pardon özür dilerim, artık iki bin yirmi dörtte, e, Türkiye'de büyük ihtimalle görürüz. Lansman olursa da büyük ihtimalle gideriz diye düşünüyorum. The Sniper, keskin nişancı ismiyle çıkan bir yeni naked motosiklet. Yani şurada şu kalabalıkta en azından bir şeyler çekip size biraz gösterip anlatabildim. Ee, sürmeden bir şey diyemiyorum ama şimdi sekiz doksanı biliyorum. Çok çılgın bir sürüşü vardı. Bunun da yine o çılgınlıkta olacağını açıkçası düşünüyorum. K T M'de zaten normal motor yok. Hepsi deli bozuk. Adam gibi böyle sakin sakin süreyim, aman şey yapayım falan değil yani. Sürekli bir adamı gazlamaya itiyor. Bu da yine öyle bir şey olacaktır. Bütün teröristliği yapacaksın diye düşünüyorum. Neyse bir gelsin görelim, sürelim, ee, bakalım. Bu arada bu, bu adamları bu sebepten dolayı çok takdir ediyorum. Yani şu de, şu anda şu devirde lastik yakarak <laughs> motor videosu başlatan çok da pek bir marka kalmadı. Adam tur motor üretiyor, onda bile tekerde falan poz veriyor. Lastik yakarken video yapıyor. Yani K T M'nin bu mentalitesi bence çok güzel. Neyse şimdi bunu çıktığı zaman göreceğiz. Çok merak ettiğim bir motor. Bakalım nasıl olacak. L sekiz C bloğu bu hacimde. Hadi bakalım. Yani çok merak ediyorum. Bu hafiflikle, bu şasiyle neler göreceğiz. Görüşmek üzere.
Come on, come follow me. Trust me, listen to me. This is.